Şimdi Photopea'da mockup yerleştireceğiz. Önce mockup dosyamızı seçiyoruz. Açıldı. Şurada gördüğünüz gibi 3 poster yeri var. 3 poster için burada da Your Artwork Here diyor. Hangisini tıklamak istiyorsanız, hangisini yerleştirmek istiyorsanız çift tıklıyorsunuz. Dosya, aç ve yerleştir. Yerleştirmek istediğiniz posterlerin JPEG olarak kaydedilmiş versiyonlarını seçiyorsunuz. Boyutu buraya uyumlu olmadığı için şöyle düzenleyip yerleştiriyorum. Sonra dosya, kaydet akıllı obje dediğimde şuradan tekrar mockup'ıma gittiğimde buraya yerleşmiş olduğunu, gölgelerin yansıdığını göreceksiniz. Bir tane daha yapalım. Ortadaki posteri seçtim. Dosya, aç ve yerleştir. İkinci posterimi seçiyorum. Gene şöyle düzenledim, yerleştirdim. Dosya, kaydet akıllı obje. Bakıyoruz, yerleşti. Üçüncüyü de yapalım. Çift tıkladım buraya. Dosya, aç ve yerleştir. 3. Posterimi yerleştirdim. Dosya, kaydet akıllı obje dedim. Kaydetti. Şuradan tıklayarak mockup'ıma gidiyorum ve görüyoruz mockup'ımız hazır. Dosya, ben farklı dışa aktar deyip JPEG'i kullanıyorum. Daha farklı, daha sonra üzerinde tekrar düzenleme yapmak isterseniz PSD olarak kaydet diyebilirsiniz. Ben farklı dışa aktardan JPEG'i seçiyorum. Çünkü bunu Etsy'de kullanacağım. Kaydet dediğimde dosyalarıma kaydoluyor.